Dzień dobry, drodzy Państwo, nazwa hotelu? Library. Surname? Pierwszy autokar Państwa zapraszam.
Номер автобуса 10 указан на Лобовской проходе, парковка с левой стороны. Здравствуйте. Какой отель? Здравствуйте. Какой отель?
Evet, Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin Erciyes Dağımızda yapmış olduğu Erciyes Master Planı neticesinde çok şükür dünya standartlarında, Alpler standartlarında bir kayak merkezine kavuştuk şehir olarak. Yapmış olduğumuz uluslararası pazarlama, fuar katılımı, sunumlar gibi çok farklı pazarlama faaliyetleri neticesinde 2017 yılının aralığında şehrimize ilk charter uçağı Rusya'dan indirerek şehir tarihimizde çok önemli bir dönüm noktasının başlangıcını yapmış olduk. Akabinden Erciyes'in kalitesi, şehrimizin Erciyes Dağı'na olan yakınlığı, şehrimizin kültürel değerleri, 6000 yıllık medeniyet tarihi ve de Kapadokya bölgesinde olmamız gibi dünya turistini çekecek cazibelerle çok şükür her yıl bu yabancı turist oranı gittikçe daha da arttı. Zaman zaman haftada 10 uçağa kadar çıktığımız oldu. Geçtiğimiz yıllarda da yine Ukrayna, Polonya, Rusya gibi ülkelerden direkt uçuşlarla misafir ağırlıyor idik. Bu sene maalesef savaştan dolayı Ukrayna'dan uçuş yapılmıyor ama o açığı Rusya üzerinden kapatarak, Polonya üzerinden kapatarak inşallah şehrimizdeki Erciyes turizmi için misafir ettiğimiz turist sayısını bu yıl daha da artıracağımıza eminiz. Ve bu senede hem Rusya hem de Polonya uçağı şehrimize indi. Çok şükür hepsi otellerine yerleşti. Bugün hatta kayak yapacaklar. Ve bir haftalık, 10 günlük, zaman zaman 2 haftalık paketlerle bu gelen misafirlerimizi şehrimizde misafir edeceğiz. Bu konuda çok mutluyuz. Artık Erciyes'in uluslararası bir merkez olma yolunda hızla ilerlemesinden dolayı gururluyuz. Çünkü artık piste çıktığınız zaman bu ülkelerden direkt seferlerle geliyor misafirler ama İngiltere'den, İtalya'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Suudi Arabistan'dan, Finlandiya'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan çok çok farklı ülkelerden yabancı misafiri kayak yaparken görmek mümkün oluyor. İnşallah bundan sonraki yıllarda da dünyanın muhtelif bölgelerinden yine Erciyes'te binlerce insanı kayak yaparken göreceğiz. Bu ivme gittikçe daha da hızlanacak. Pazarımızı çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin ve başkanlarımızın destekleriyle Erciyes'i ve bu vesileyle de Kayserimizi artık bir dünya markası haline getirmek için kolları sıvamış bulunmaktayız. Artık çok kısa süre içerisinde de şehir olarak bunların etkisini çok yoğun olarak hissedeceğiz.